Selam arkadaşlar, bugün sizinle video çekeceğiz. Aslında bu oyunun ismini bilmiyorum da. Neyse. Arkadaşlar, bugün benim yanımda bir tane kardeşim var.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Ruhef. Memnun oldum.
Tamam. Arkadaşlar, abone ve like atmayı unutmayın ki haftaya bir daha gelsin. Şimdi oynayalım. Atladı atladı atladı, hadi. Yok, gitmedi.
Aa, yere düştük.
Arkadaşlar, 20 like olun yeter. Hadi bir daha, bir daha. Aha geldi geldi geldi. Aha geldi. Şimdi bakalım bu neymiş. Tamam. Hadi hadi hadi. Lan oğlum, yapıştım yere. Al sen şimdi oyna oraya.
Tamam.
Kardeşim.
Çok basit.
Nereye gitti? Oha. Çocuk ne oynadı lan? Öldü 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 öldü.
Allah, Allah, <laughs>
Neyse hadi, bir şey olmuyor. Şimdi geçelim. Ne lan?
Ver işte.
Ben yeni mi video lan?
Video çıktı.
Video mu? Tamam. O ne? Oradaki çocuk dedi. Dakika. Hemen niye? Hadi hadi. Uç uç top uç. Aha, lan oğlum, tam dibinde kaldım.
Şimdi sıra bende. Allah.
Çok güzel oynadı değil mi? Arkadaşlar, çok güzel oynuyor. Böyle hayatımda böyle en güzel oynayan kişi görmedim. Aman oğlum, nereye gittim? Hadi bana lan, bir daha oynayacağım, bir daha.
Ya bana ya, sıra bende.
Bir daha oynayacağım. Ben şaşırıyorum bazen. Uç. Uç uç top uçma.
Şimdi sıra bende.
Arkadaşlar, bu ne? Ölüyorum lan ben.
Video.
Mu?
Video.
Aslında
Ama basit bir video.
Bunu indirek mi lan?
Bence indirmeye.
Oyna diyor. Şimdi de indirmeni istiyor.
İndirmek istemiyorum.
Neyse, çıkalım. Çıkalım çıkalım. Malayalım.
Hadi. Sıra bende. One, two, three, four, five. Geçtim, geçtim, geçtim. Geçtim, geçtim, geçtim. Geçtim, geçtim, geçtim.
Oğlum, benden daha güzel oynuyor lan bu. Şuna baksana, nereye geldi? Öl öl, ne zaman öleceksin? Oradan gitseydin daha mantıklıydı.
Hayır.
Ne aferin, çok güzel oynadın.
Olsun canım var. Hayır hayır hayır.
Öl. Aman.
Ya, öyle.
Lan bu senin sırayında iki canı vardı ya. Ondan yüzden. Evet, pasaportlarla doğru. Nerede lan?
Böyle video hayatımda hiç görmedim. Puh.
Muhammed.
Neyse. Lan bunu hayır.
Ya Ya ama öyle.
O senin canın, o senin. Senin benim değil.
Ama
Ama işte var. Aferin aferin, hadi hadi. Aha geldi. Şimdi ananızı lacivert yedim. Ama çok yavaş olmam lazım ki. Dünyanın en güzel oynayan kişisi olacağım. Şimdi ben onu nasıl geçeceğim amına? Hayır lan. Bana ne, bana ne.
Ben de bir kere öyle yapmıştım, işte öyle oldu.
Bak bu benim canım. Kanıtı da burada. Bir dur bir dur bir dur. Hayır hayır hayır. Lan bir de canım var daha, bir canım daha var. Aman öldüm. Al onu. Hayda.
Hadi bakalım. Of.
Bu nasıl biçim video? Aa çıktı. Çık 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 çık.
Çıkmak için tuş çıksın da. Eh. Heh, tamam, hadi bakalım.
Lan ölmedi çocuk.
Niye?
Öl öl canım öl. Cennettir. Evet. Hadi da başar başar. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar geldi. Bay bay, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.